Herkese merhaba. Bugün Elegoo Mars dört Ultra reçineli üç boyutlu yazıcıyı inceleyeceğim. Elegoo bence F D M yazıcılarıyla olduğu kadar reçineli yazıcılarıyla da büyük ses getiren bir marka. Zaten bildiğim kadarıyla marka ilk kurulduğunda sadece reçineli yazıcı üretiyordu ve özellikle Avrupa'da popüler olan markalardan bir tanesiydi. Sonrasında bildiğiniz gibi ülkemizde de bu videonun da sponsoru olan üç D Teknomarket tarafından satılmaya başlandı. Tabi yılların getirdiği bu reçineli yazıcı tecrübesiyle beraber oldukça iyi cihazlar ürettiler. Ben de daha önceden Saturn üç ve Saturn üç Ultra cihazlarını incelemiş ve oldukça memnun kalmıştım. Şimdi ise sıra bu gezegen serisinden Mars dört Ultra'ya geldi. Önce cihazın dış görünüşü ve özelliklerine şöyle kısaca bir bakalım. Ardından hem aldığım baskıların sonuçlarını sizlerle paylaşacak hem de bu süreçteki kullanım tecrübelerimi size aktaracağım. Mars dört Ultra minimal tasarıma sahip, evinizin ya da iş yerinizin hemen her yerinde konumlandırabileceğiniz ölçülere sahip. Eni ve derinliği sadece yirmi iki nokta yedi santimetre, yüksekliği ise kırk dört nokta otuz beş santimetre. Eliptik hatlara sahip olan yazıcının alt ana gövde malzemesi koyu füme renginde metal malzemeden. Üst kısımdaki U V koruyucu kapak ise ana gövde rengiyle uyumlu plexiglass. Yazıcının önünde dört inç H D I P S renkli bir ekran bulunuyor. Anlaşılır ve basit grafikleri olan bu ekranın Türkçe dil desteği ile beraber kullanımı da oldukça kolaylaşıyor. Üst kapağı kaldırdığımızda dışındaki derli toplu tasarımın içeride de devam ettiğini görüyoruz. Baskı tablası artık Elegoo reçineli yazıcılarda görmeye alışık olduğumuz üzeri lazer ile işlenmiş alüminyum malzemeden. Bu lazer işlemeler görselliğin haricinde modelin tablaya daha iyi tutunmasını da sağlıyor. Tabla hareketini tek doğrusal ray üzerinde gerçekleştiriyor. Z ekseninde sıfır nokta sıfır iki milimetre yani yirmi mikron hassasiyetle hareket edebilen bu sistemle detaylı ve katman çizgileri gözükmeyen baskılar almak mümkün oluyor. Mars dört Ultra'nın baskı alanı ufak ve orta büyüklükteki modeller için son derece yeterli. Yapı hacminin eni ve derinliği yüz elli üç nokta otuz altı milimetreye yetmiş yedi nokta yetmiş altı milimetre, baskı yüksekliği ise yüz altmış beş milimetre. Yazıcı yüksek hızda baskıları destekliyor. Elegoo'nun hız için geliştirdiği Rapid Standard reçine ile bir saatte on beş santimetre yüksekliğe kadar baskı almak mümkün oluyor. Reçine tankında A C F film kullanılmış. Bu filmi ilk defa Saturn üç Ultra modelinde kullanmış ve çok beğenmiştim. Baskı esnasında reçineye neredeyse hiç yapışmadığı için baskıya direnç göstermiyor ve başarılı bir baskı alma ihtimalini de önemli ölçüde arttırıyor. Reçine haznesinin altında yedi inçlik dokuz K bir mono L C D ekran bulunuyor. Bu ekran sayesinde X Y ekseninde on sekiz mikron gibi oldukça yüksek çözünürlükte detaylar yakalanabiliyor. Bu ekran üzerindeki çizilmeye dayanıklı dokuz H sertlikte bir temperli cam ile de korunuyor. Reçine haznesinin sol arkasında bir U S B girişi bulunuyor ve bu kısma Elegoo'nun aktif karbon filtresi takılabiliyor. Bu filtre reçine kokusunu filtreleyerek kokunun ortama yayılmasını engelliyor ve bulunulan ortamda daha rahat çalışmaya olanak tanıyor. Haznenin sağ arka bölümünde ise bir anten girişi görüyoruz. Buraya kutu içinden çıkan anteni monte ederek yazıcımızı kablosuz ağa bağlayabiliyor ve dilimleme yazılımı üzerinden modelimizi hızlı bir şekilde yazıcıya gönderebiliyor ve baskıyı başlatabiliyoruz. Mars dört Ultra'nın genel özellikleri bu şekilde. Ben modeli ilk gördüğüm andan beri merakla kullanmak istemiştim. Çünkü özellikle figür, minyatür, mücevher tasarımı ya da dental alanlarda çalışanların öyle çok dev boyutta yazıcılara ihtiyacı olmuyor. Reçineli yazıcılar için tasarlanan figürler genelde küçük ve çok parçalı oluyor. Minyatürler deseniz aynı şekilde. Mücevher tasarımcıları küçük ve detaylı nesneler üzerinde çalışıyor. Dental alanda da ya küçük ya da orta boy modeller üzerinde çalışıldığı için piyasada bu gibi baskı alanına sahip olan reçineli yazıcılara da büyük bir talep var. Ben de hem işlevsel hem dekoratif parçalar, hem test hem de detaylı figürler üzerinde çalıştım. Aldığım ilk baskı benim her zaman reçineli yazıcılarda test baskısı için kullandığım bir model. Bir bozuk paradan daha küçük bu model üzerinde çok ince detaylar ve yazılar bulunuyor. Son derece sivri noktaları var. Hepsi burada gayet güzel çıkmış. Ufacık yazılar, logolar net gözüküyor. Arka kısımda sıfır nokta bir milimetreden bir milimetreye kadar yarıklar ve bunun üzerindeki yazılar var. İnce yazılar güzel çıkmış ancak yarıklar çok net değil. Ben bu baskı esnasında aslında bir hata yaptım ve bunu da size göstermek istedim. Bu gibi çok ince yarıkların içerisinde reçine ya da o alkollü reçine karışımının kalması çok doğaldır. Bu gibi nesneler üzerinde çalışırken modeli izopropil alkol içerisinde daha uzun süre tutmak ya da bu detayların bulunduğu yere sprey ile böyle basınçlı alkol uygulamak detayların daha iyi çıkmasını sağlayacaktır. Modelin temizliğini yaparken koruyucu eldiven ve maskeyi zaten mutlaka kullanıyoruz. Ancak böyle spreyle basınçlı alkol sıkarken de size tavsiyem koruyucu bir gözlük de kullanmanız. Çünkü temizlik esnasında sıçrayacak bir alkol ya da reçine kalıntısı gözünüze ya da cildinize zarar verebilir. Kendi sağlığınız için bu gibi tedbirleri almayı lütfen ihmal etmeyin. Geçelim sonraki modellere. Bu sanatsal bir obje. Geçtiğimiz haftalarda Revopoint marka üç D tarayıcıları inceledim. Eğer izlemeyenleriniz varsa o videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz bu modeli Revopoint Mini ve Pop üç model üç D tarayıcılar ile tarattım ve ardından bu taramamın baskısını aldım. Küçük olan Mini, büyük olan ise Pop üç ile tarandı. İki baskı da son derece başarılı çıktı. Modeller üzerinde öyle inanılmaz detaylar yok. Ancak katman izlerinin hiç belli olmadığı güzel baskılar oldu. Orijinal parça ile aldığım baskı arasında yüzey kalitesi anlamında neredeyse bir fark yok. İki model de bayağı endüstriyel üretim kalitesinde çıkmış. Sonraki baskımda hem dekoratif hem de işlevsel bir tea light mumluk. Yine orijinal modeli önce Revopoint Mini tarayıcı ile tarattım ve sonra yazıcımdan baskısını aldım. Diğer nesneye göre çok daha detaylı bir model. Taraması başarılı olmuştu. Baskısı da aynı şekilde en ufak bir baskı hatası yok ve tıpkı bir önceki modelde olduğu gibi çıkan baskıda yine endüstriyel kalitede bir sonuç var denilebilir. üç D tarama teknolojisini de en az üç boyutlu yazıcılar kadar sevdiğimi söyleyebilirim. Elinizdeki böyle sanatsal, işlevsel, dekoratif bir nesneyi kopyalamak istediğinizde ya da elinizde bulunan ürünün adedini arttırmak istediğinizde size oldukça pratik çözümler sunuyor. Bunun örneklerini az önce bahsettiğim inceleme videosunda da görebilirsiniz. Videonun linkini aşağıdaki açıklama bölümüne ekledim. Tea Light mumluktan sonra yine hem görseli yüksek ve aynı zamanda işlevsel bir parçayla devam edelim. Gördüğünüz bir tütsülük. Son zamanlarda popüler üç D model sitelerinden S D Flix'ten indirdiğim bir model. Bu bir samuray, sanki kılıçla bir hamle yapıyormuş gibi bir duruşu var. Buradaki espri güzel. Kılıç yerine bir tütsü takıyorsunuz. Modele baktığımızda maske, miğfer ve yüz detayları oldukça güzel çıkmış. Arka kısımda kılıcın kınında ince desenler var. Yine bunlar da güzel gözüküyor. Ayaklarında böyle parmak arası terlik gibi bir kıyafeti var. Yine bunun üzerinde de çok ince gizli desenler bulunuyor. Aynı şekilde detaylar başarılı gözüküyor ve modelin genel olarak üzerinde Hiçbir baskı hatası bulunmuyor. Ben bu tarz modellerde altındaki büyük kaide ya da bir parça varsa o kısımları hep F D M yazıcım ile basıyorum. Özellikle bunlar ince detaylardan uzak şeylerse. Burada da tütsünün küllerin döküleceği kısım kütlesel ve büyüktü. Öyle çok ince detayları da olmadığı için bu alt tablayı F D M ile basıp modeli bu şekilde kombine ettim. Bence oldukça güzel bir uyum oldu. Hani plastiğe böyle tütsü külü döküldüğünde işte acaba yüzeyi ufak da olsa eritir mi diye düşündüm. Ama kullandım ve herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Ama benzer çalışmayı yapmak isteyenler olursa isterseniz bu alt bölümün içine ince bir vernik ya da epoksi tabakasıyla da kaplayabilir ve ısıya daha dayanıklı hale de getirebilirsiniz. Baskısını aldığım diğer bir model bir asa. Bu gibi ince uzun modelleri reçineli yazıcılarda basmak zor olabiliyor. Çünkü ince modellerin boyu uzadıkça yüzey üzerinde çizgiler oluşabiliyor. Asanın en uç kısmına baktığımda bahsettiğim bu çizgileri görebiliyorum. Alt kısımlara indiğimizde ise gördüğünüz gibi çizgilenme yok. En son üç dört santimetrelik kısımda sadece var. Gördüğünüz bu sorunu ayarlar ile gidermek ya da azaltmak mümkün. Modeli daha yatık bir şekilde basabilir, destek sayısını arttırabilir ya da destek ayaklarını daha kalınlaştırabilirsiniz. Buradaki amacımız modeli daha sabit bir şekilde tutmak. Bu arada reçine kolay zımparalanabilen bir malzemedir. Bu tarz problemlerle karşılaştığınızda ufak bir zımpara da yine işinizi çözecektir. Bunun haricinde alt yüzeyler son derece pürüzsüz. sıfır nokta sıfır beş yani elli mikron kalitesinde bastığım model üzerinde katman izleri hiç gözükmüyor. Asanın tutma yerinde bir karga detayı var. Bu da pürüzsüz ve gayet güzel çıkmış. Sapın bittiği kısımda ufak desenler var. dört beş harfle özelleştirilebilecek bir alan da bulunuyordu. Ben buraya ismimi yazdım. Bu kısımdaki detaylar da güzel gözüküyor. Üzerinde en fazla detayın bulunduğu son baskı ise bir Wolverine büstü. Detayları oldukça ince, çok fazla sivri, ince ve keskin bölgeler var. O nedenle baskı aldığım tüm modellerin arasında en zor baskının bu olduğunu söyleyebilirim. Aşağıdan başlayıp yukarıya doğru gidelim. Önde bir X-Men logosu var. O Wolverine'in elinden çıkan bıçak detaylarıyla birleştirilmiş logo. Buradaki bıçaklar gerçek bir bıçak kadar ince, hatta çok daha ince denilebilir. Buradaki keskinlik ve sivrilik çok güzel çıkmış. Gövde kısmına baktığımızda özellikle kıyafetinde ince dokular olduğunu görebiliyoruz. Bunlar başarılı. Gövdesine birçok ok saplanmış. Okların uç kısımları iğne gibi çok sivri ve bir o kadar da net çıkmış. Okun arka kısmına da ne diyelim, o okun arkasındaki tüyler ve üzerindeki detaylı çizgiler yine net gözüküyor. Kafa kısmına baktığımızda o yüzündeki kırışıklıklar ve milimetreden ufak dişlerin detayları dahi çok temiz çıkmış. Bir iki noktada öyle pürüz gibi noktalar görebilirsiniz. Özellikle ağzın iç kısmında. Bunlar destek yerleri. Yani herhangi bir baskı hatası değil. Asa üzerinde de o noktaları görmüş olabilirsiniz. Kollarına baktığımızda da model genelindeki detaylar burada da var. Zırhı, yani kıyafetinin dokuları, kollarındaki kaslar, damarlar güzel çıkmış. Yine kollara saplanan Oklar, ninja yıldızı gibi parçalar çok sivri ve keskin gözüküyor. Ve tabii ki Wolverine'in en karakteristik özelliği o elinden çıkan metal bıçaklardır. İnanılmaz derecede ince bir baskı olmasına rağmen ne bir çizgi ne de bir yamulma, hiçbir şey yok. Bıçakların detayları da çok güzel gözüküyor. Bu modelin üstüne görmüş olduğunuz bu yazılar da entegre edilebiliyor. Ancak ben bunu yapıştırmak istemedim. Yazı olmadan model gözüme daha güzel gözüktü açıkçası. Yine de parçaya baktığımızda bu parçada oldukça kusursuz çıkmış. En ufak bir baskı hatası, bir katman izi ya da çizgilenme yok. Üst kısmında oldukça ince ve küçük puntolarla yazılmış yazı gayet net gözüküyor. Hani ilk test modelinde demiştim ya, böyle ince girinti çıkıntı olan şeyleri daha uzun süre alkolde yıkayıp basınçlı alkol püskürtün diye. Ben burada onu yaptım ve çok daha güzel bir sonuç elde ettim. Ben baskılarımın çoğunda Elegoo A B S Like iki nokta sıfır reçineyi kullandım. Bu reçine diğer standart model reçinelere göre çok daha dayanıklı. Bunu özellikle destekleri temizlerken bayağı yakından tecrübe ettim. Standart reçinelerde destekleri elinizle çok rahat koparabiliyorsunuz. A B S ile de kopuyor ama biraz zorluyor. Öyle alet kullanmadan hemen hepsini elinizle kopartamayabiliyorsunuz. Sağlamlığı gibi esnekliği de standart reçineye göre daha fazla. Tabi A B S Like reçine standart reçine gibi hızlı kürlenmiyor. Bu da baskı sürenizi birazcık uzatıyor. Standart ya da sekiz K gibi reçinelerle daha hızlı baskılar alabilirsiniz. Özellikle hız için geliştirilen Elegoo Rapid standart reçineyi kullandığınızda Mars dört Ultra'yı hız anlamında tam performansıyla kullanabilir ve yüz elli milimetre bölü saat gibi yüksek hızlara ulaşabilirsiniz. Hatta reçine tercihinize yardımcı olması için şunları da söyleyeyim. En uygun fiyatlı olan standart reçine. En az koku standart reçinenin versiyon ikisi ve A B S Like versiyon ikide. En iyi detay veren sekiz K. Benim bu söylediğim reçineler arasındaki en sağlamı A B S Like ya da A B S Like versiyon iki. En hızlı baskı almanıza yardımcı olacak reçine ise Elegoo Standart Rapid reçine. Bunlar benim bilgi edindiğim ve kullanım tecrübelerime göre yaptığım bir sıralamadır. Tabii ki daha piyasada birçok farklı çeşitte reçine bulunuyor. Yine eğer siz satın almadan önce farklı detaylar da öğrenmek isterseniz üç D Teknomarket'i arayarak da konu hakkında bilgi alabilirsiniz. Ben birçok Elegoo reçine kullandım. Bir defa Elegoo yüksek kaliteli reçineler üretiyor ve doğal olarak cihazlarıyla da uyumu çok başarılı. Ayar yapmakla da sizi hiç yormuyor. Chitubox üzerinde de reçine pozlama ayarlarının da hazır olması başarılı baskı alma ihtimalinizi oldukça arttırıyor. Mars dört Ultra'nın reçine haznesinde kullanılan A C F filmi yine çok beğendim. Yine diyorum çünkü Saturn üç Ultra'da da bu filmi kullanmıştım. Modele hiç direnç göstermiyor ve acaba model tabladan ayrılır mı, filme yapışır mı diye tedirginliği ortadan kaldırıyor. Ben baskılarımın tamamını tek seferde sorunsuzca aldım. Özellikle reçineli kullanıcılardan bana şu yorum çok geliyor. Modelimiz pep filme yapışıyor, tabladan ayrılıyor, baskı yarım kalıyor gibi. Eğer izleyenler arasında bu gibi problem yaşayan kullanıcılar varsa Mars dört Ultra bu anlamda sizi çok memnun edecektir. dokuz K ekran çözünürlüğü oldukça başarılı. Özellikle son incelediğimiz Wolverine modeli gibi çok ince detaylara ihtiyaç duyduğunuz noktalarda İstenileni size fazlasıyla verecektir. Baskı boyutlarını göz önüne aldığımızda tek doğrusal ray kullanılmış olması mantıklı ve yeterli. Bu herhangi bir problem yaratmıyor. Kablosuz bağlantı özelliği Chitubox ile tam uyumlu ve güzel çalışıyor. Ayarlarınızı yaptıktan sonra modeli uzaktan yazıcıya direkt gönderebiliyor ve baskıyı da başlatabiliyorsunuz. Kullanılan karbon filtre kokuyu hakikaten güzel bir şekilde kesiyor. Reçineli yazıcı kullanıcılarının en büyük problemlerinden olan kokuyu büyük ölçüde ortadan kaldırıyor. Genel olarak ben yazıcıdan çok memnun kaldım. Eğer siz de kompakt yapıya sahip, gerek profesyonel gerek hobi işlerinde kullanabileceğiniz yüksek ekran çözünürlüğüne sahip bir reçineli yazıcı arayışı içindeyseniz Elegoo Mars dört Ultra'yı tercih edebilirsiniz. Ürün linkini aşağıdaki açıklama bölümüne ekliyorum. Evet, benim Mars dört Ultra hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Umarım sizin için faydalı bir video olmuş ve eğer varsa aklınızdaki soru işaretlerine cevap bulabilmişsinizdir. Eğer bunu gerçekleştirdiysem bu videoda amacına ulaşmış demektir. Peki siz Elegoo Mars dört Ultra'yı nasıl buldunuz? Yazıcı hakkındaki yorumlarınızı ve sorularınızı aşağıdaki yorum bölümüne bekliyorum. Yazıcınız sorunsuz, baskılarınız kusursuz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.